Üçüncü soru. Yanda A B C muslukları tarafından doldurulan bir havuzdaki su miktarının zamana göre değişim grafiği verilmiştir. Sevgili arkadaşlar, ilk saat içerisinde Y metreküp gördüğünüz gibi grafiği az sonra okuyacağız. Havuz boş iken A B C muslukları açılıyor ve iki saat sonra A musluğu kapatılıyor. Bakın şu kısımda iki saat içerisinde üç musluk beraber hareket ediyorlar. A, B, C muslukları yazdım. E, A musluğu kapatıldı. iki yedi saatler arasında B ve C muslukları birlikte yedinci saatin sonuna kadar havuza su akıttıktan sonra burada B ve C muslukları birlikte hareket ediyorlar. Daha sonra arkadaşlar akıttıktan sonra B musluğu da kapatılıyor. onuncu saatin sonunda havuz tamamen doluyor. Demek ki burada da B musluğu kapatıldığına göre şu üç saatlik zaman dilimi içerisinde C musluğu tek başına ne yapacaktır? En son hamle olaraktan havuzu dolduracaktır. Şimdi buradaki yazdıklarımıza göre bu yorumlamaları arkadaşlar şu şekilde birlikte yapalım. Bakın üç saat zaman dilimi içerisinde C musluğu tek başına, buradan başlayalım. yüz üçten seksen beşi aldığınız zaman burası on sekiz oldu. C musluğu için üç saatte üç saatte on sekiz metreküplük kısmı dolduruyorsa bir saatte sevgili arkadaşlar sadeleştirme yaptığınızda altı metreküp su akıttığını söylersiniz. Kim için? C musluğu için. Bu bir. İkincisi B ve C muslukları gördüğünüz gibi şu zaman dilimi yedi eksi ikiden beş saattir. seksen beşten otuzu aldığınız zaman burası elli beş oldu. B ve C muslukları beş saatte beş saatte elli beş metreküplük kısmı doldurduklarına göre bir saatte on bir metreküplük kısmı doldururlar. Bakın burası B ve C birlikte. Siz az önce bir saatte C musluğunun kaç metreküpü doldurduğunu bulmuştunuz. on birden altıyı çıkarttığınızda B musluğunun kaç metreküp su akıttığını bulursunuz. on bir eksi altıdan beş metreküpünü B musluğu doldurabildi. Şöyle yazdık. Sevgili arkadaşlar burada üçü beraber hareket ediyorlar. Şöyle A B C için yazalım. A B C muslukları iki saatte iki saatte bakın burası otuz metreküp oldu. iki saatte otuz metreküplük kısmı dolduruyorlarsa bir saatte on beş metreküplük su birlikte doldururlar. Şöyle ki A B C muslukları beraber on beş metreküpünü doldurdular. B ve C muslukları beş saatte, daha doğrusu bir saat içerisinde on bir metreküp su doldurduğuna göre A'yı bulabilirsiniz. on beş eksi on birden demek ki A dört metreküplük kısmını doldurabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu bulduklarımızı bakın B'yi buldunuz. Nerede? Şurası.
C'yi buldunuz ve de A'yı buldunuz. Yorumlamalara bakalım. İlk bir saatte havuza en çok suyu C musluğu akıtmıştır. Gördüğünüz gibi C musluğu altı, B musluğu beş, A musluğu dört. Dolayısıyla ilk yorumunuz doğru oldu. İlk bir saatin sonunda havuzda on beş metreküp su birikmiştir. Orası zaten orantıyla bulunmuştu. iki saatte otuz, bir saatte on beş. Bu cümleniz de doğru oldu. sekizinci saatin sonunda havuzda doksan bir metreküp su birikmiştir. Sevgili arkadaşlar, şu kısmı C tek başına doldurduğuna göre ve burada sekiz yedi arasında bir saat geçtiğine göre C musluğu bir saatte altı metreküplük kısmı dolduruyordu. Zaten burada seksen beş metreküp dolu artı altıyı kattığınızda doksan bir metreküp suyun sekizinci saatin sonunda havuzda biriktiğini söylersiniz. Bu da doğru olduğuna göre istenilen seçenek E seçeneğidir dedik.